Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Yahudi ve Hristiyanların kestiği kurbanlar geçerli midir? Evet, dinimize göre Kur'an ayetlerine ve Peygamberimizin hadis-i şeriflerine göre net olarak ifade ediyoruz ki gayrimüslim dediğimiz Yahudi ve Hristiyanların, unutmayalım ama, Yahudi ve Hristiyanların kestikleri kurbanlar geçerlidir. Onların kestikleri yenilir. Dinen bir sakıncası yoktur. Ayetle sabittir bu. Dolayısıyla burada şüphe etmeye gerek yok. Gayrimüslim ülkelerde yaşayan bir Müslüman kardeşimiz Yahudi ve Hristiyanların kestiklerini biliyorsa o tür Yahudi ve Hristiyanların kestikleri geçerlidir ve kurbanların herhangi din açıdan bir sakıncası olmaz.